Video başlamadan girdim. Abi oyunlarımı gördünüz. Ha. En baştan. İnşallah sazını. Dur dur, oh, dur, oyunum çöktü. Neden oyunum çöküyor? Oyunum da çökülmez. Heh. Ay ya kızım. Kıza bak. Kız. Dur. Benim koyunlarda bir şey olmuyor olur. Seni bir vursam. Kılıç. Pum. Etini yiyeceğim. Etini yiyeceğim. Etini yemek istiyorum. He. Aa oğlum oldu. <laughs> Şu koydum mu orada ilisin yemek olsun. Sen fakirdim. <laughs> Elmas zaten oraya koymuş. Kardeşim yanlış koydun. Kilo oraya koyulmaz. Ay dur uçtum. Yani çok hızlı gittim demek. Değişik topluyorum. Kanatımı alayım. Ben oraya niye oraya koyuyorsun? Sana yıldırım. Bunlar çok güçlü. Oradan yıldırım alıyorum. Şey bırak. Dur çantaya ne? Çantaya ne? Şöyle bakın. Bak buraya da troll maskeni koymuş. Sen troll müsün? Dur. Kimmiş? Bu kim? Baka geleyim. Kim bir? Dur ya. Bak. Nasıl bak? Sarı. Lan. İş. Uçuyorum bak ya. Aşağı iniyorum. Bak uçuyorum. İniyor. Aa, başım.